Hava atışı gerçekleşti. İlk hücum Anadolu Efes'ten. Micic birebir oynama düşüncesinde çembere gitti. Vasilije Micic blok geldi Jan Vesely'den. Marko Guduric ardından hızlı hücum şansı. Bir blok da Adrien Moerman. Müthiş başladı maç. Yine çembere gitti. Bu kez koridoru buldu ama bitiremedi. Sertaç Şanlı'dan hücum reboundu. Ardından ilginç pozisyon. Pota altına girdi, basketi buldu. Rodrigue Beaubois. Jan Vesely'nin perdesinden faydalandı. Nando De Colo çember altını dolaştı. Danilo Barthel'i buldu. Barthel basketi kaydediyor. Nando De Colo'dan Vesely'ye. Vesely'den Danilo Barthel'e. Smacı vurdu Barthel. Telekom ve Türkiye Basketbol Federasyonu ortaklığıyla basketbol topuna dönüşerek ülkemizin dört bir yanındaki okullara hediye edilecek. Beaubois eli sıcak. Bir üçlük daha. Rodrigue Beaubois. Biberovic'ten Ahmet Düverioğlu'na pas. Ahmet Düverioğlu smacı vuruyor. Marko Guduric. Marko Guduric o trafikten çıktı. Jan Vesely smaçla öne geçirdi Fenerbahçe Beko'yu.
Müthiş pas. Katkı da çok değerli Fenerbahçe Beko adına.
Chris Singleton basket bir de faul. Marko Guduric üç sayılık isabet Marko Guduric'ten. Micic çembere atak yaptı. Driplingi kesti bu kez. Atışı başarılı Vasilije Micic. Boş hücum ev sahibinden Alex Perez. Nando De Colo geçiş oyunu bomboş. üç sayılık isabet Nando De Colo. Bryant Dunston Vasilije Micic'i buldu. Micic boş kaldı. Vasilije Micic. Larkin'i bekledi. Shane Larkin'den Vasilije Micic'e Nando De Colo topu çaldı bu kez. Nando De Colo pası verdi Melih Mahmutoğlu. Micic pası verdi. Bryant Dunston smacı vuruyor. Ahmet Düverioğlu kendi yüklendi. Zor bir pas ama Guduric'e ulaştırdı topu. Marko Guduric, Ahmet Düverioğlu bu kez yanıt Dunston'a Ahmet Düverioğlu'ndan. Vasilije Micic, Alex Perez geri döndü. Micic reverse sonrası karar değiştirdi. Chris Singleton üç sayılık atış. Chris Singleton. Guduric'ten Danilo Barthel'e, Alex Perez, Danilo Barthel pas arası hamlesi Chris Singleton bir kaleci gibi topu çaldı, smacı vurdu. Nando De Colo. Melih Mahmutoğlu bomboş. Bir üçlükte Melih Mahmutoğlu'ndan, bunda da isabet var. Micic çembere atak. Vasilije Micic basket bir de faul. Jan Vesely'ye bir teknik faul daha. Oyun dışı kalıyor Jan Vesely.
Veseli'nin de sahada olmaması onun penetre sayısını da arttırmış durumda şu an.
Tarık Biberovic, Adrien Moerman'a rağmen kritik bir üçlük Tarık Biberovic'ten.
De Colo'dan Tarık Biberovic'e. Kullanmadı bu kez ilk anda. Şimdi çembere baktı. Tarık Biberovic. Danilo Barthel kendisini savunuyor. Vasilije Micic üç sayılık atış, mola dönüşü. Vasilije Micic. Bu kez Shane Larkin alanı boşalttırdı. Larkin Biberovic'in üzerine gitti. Shane Larkin. Shane Larkin üç sayılık atış. Shane Larkin başarılı değil. Chris singleton kritik bir rebound. Ardından basket bir de faul Chris singleton. Evet, şimdi tansiyon arttı. Oo. Melih Mahmutoğlu ve Chris singleton arasında tansiyon bir anda yükseldi. Melih Mahmutoğlu ve Chris singleton ikisi de oyundan e, diskalifiye ediliyor. İkili sıkıştırma Shane Larkin Rodrigue Beaubois'yı buldu. üç sayılık isabet Rodrigue Beaubois. Buğrahan Tuncer. Micic geriye çekildi. üç sayılık isabet Vasilije Micic. doksan beş yetmiş üç Anadolu Efes Fenerbahçe Beko'yu mağlup ediyor. Ve seride durum iki sıfır oluyor.
Maç sonucu Anadolu Efes doksan beş, Fenerbahçe.